Manzana elma. Pera armut. Plátano muz. Banana muz. Naranja portakal. Limón limon. Uva üzüm. Sandía karpuz. Melón kavun. Piña ananas. Fresa çilek. Coco Hindistan cevizi. Kiwi kivi. Cereza kiraz. Mandarina mandalina. Lima yeşil limon. Guinda vişne. Aceituna zeytin. Oliva zeytin. Almendra badem. Durazno şeftali. Melocotón şeftali. Albaricoque kayısı. Ciruela erik. Granada nar. Castaña kestane. Dátil hurma. Nuez ceviz. Avellana fındık. Fruta meyve. Hortaliza sebze. Verdura sebze. Maíz mısır. Lechuga marul. Espinaca ıspanak. Zanahoria havuç. Cebolla soğan. Ajo sarımsak. Tomate domates. Pimiento biber. Morrón biber. Pepino salatalık. Patata patates. Papa patates. Maíz mısır. Carne, et. Salchicha sosis. Chorizo sucuk. Pastrami pastırma. Salami salam. Pescado balık. Leche süt. Queso peynir. Yogur yoğurt. Mantequilla tereyağı. Arroz pirinç. Trigo buğday. Castaña kestane. Cereal mısır gevreği. Nuez ceviz. Pistacho Antep fıstığı. Guisante bezelye. Frijole fasulye. Lenteja mercimek. Garbanzo nohut. Agua su. Agua con gas maden suyu. Jugo meyve suyu. Zumo meyve suyu. Limonada limonata. Té çay. Café kahve. Batido milkshake. Tentempié atıştırmalık. Desayuno kahvaltı. Almuerzo öğle yemeği. Cena akşam yemeği. Merienda ara öğün. Tarta pasta. Pastel pasta.
Bizcocho kek. Helado dondurma. Galleta kurabiye. Chocolate çikolata. Caramelo şeker. Chicle sakız. Pudin puding. Mermelada reçel. Pasta makarna. Macarrones makarna. Bebida içecek. Comida yiyecek. Gominola jelibon. Piruleta lollipop. Sal tuz. Mora dut. Ketçup ketçap. Mayonesa mayonez. Tortilla omlet. Huevo yumurta. Empanada börek. Sopa çorba. Pan ekmek. Ensalada salata. Bocadillo sandviç. Bollo poğaça. Magdalena kek. Churro çörek. Miel bal. Azúcar şeker. Leche süt. Palomitas patlamış mısır. Hongo mantar. Seta mantar.